Merhaba, bize biraz kendinden bahseder misin?
Merhaba, ben Ömer Yiğit Kökçü. Hüseyin Avni Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. 12. sınıfta da yöntem dershanelerini tercih ettim. Şu anda ise Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde okuyorum. YKS sınavında 647. oldum. TYT'm çok iyi değildi ama AYT full dediğim için böyle bir başarı elde edebildim. Onun dışında 12. sınıfta burayı tercih ettim. Burayı tercih etmemin en büyük sebebi buradaki samimi ortamdı. Çünkü yani her dershanede başarılı olabilirsiniz ama hiçbir dershanede eğlenerek başarılı olmanın garantisi yoktur. Burada biz eğlenerek başarılı olmanın garantisini aldık ve biz bunu gerçekten bütün sene boyunca eğlenerek ders çalıştık ama bütün her şeyi eğlenerek, zevk alarak yaptık. Onun dışında buradaki bütün insanlar sizin yardımcı olmak için var. Hani buradaki hiç kimse başka bir şeyi düşünmez. Sadece sizin eğitiminiz ve sizin iyiliğiniz için çalışır. Yöneticisinden öğretmenine kadar herkes burada sabahtan akşama herkes buradadır. Ve şöyle de bir avantajı vardır. Burası butik bir dershane olduğu için size kesinlikle özel bir ilgi alaka sağlar. Her denemenizin sonunda idarecinin odasına gidip denemenizin değerlendirmesini kendiniz beraber yapabilirsiniz. Hocalar size denemelerden sonra deneme analizleri yapar. Onun dışında burada çok güzel bir çalışma ortamı sağlanıyor. Mesela ben 12. sınıftayken ben evde ders çalışamıyordum. Çünkü yani benim kardeşim var, küçük kardeşim. O yüzden evde ders çalışamıyordum. Sağa sola kütüphanelere gitmem gerekiyordu. Ama bu dershanede olduğu için kütüphaneye gitmem de gerek kalmadı. Boş günümde de buraya gelip burada ders çalışıyordum. Çünkü yanlış yaptığınızda veya gerekli, nasıl desem, gerekli konsültasyonu sağlamak için aşağı inip hocalardan ders almanız gerekiyordu. Hocalar da her zaman teneffüs olsun. Yani hiçbir zaman teneffüste ben şuraya gideceğim, buraya gideceğim diye sizi ekmez. Her zaman sizin için burada sorularınızı cevaplar ve birebir alabilme şansınız vardır. Kesinlikle. Onun dışında ben kendi biraz sınav sürecimden bahsedeyim. Ben buraya geldiğimde Türkçe ve sosyali de büyük sıkıntılar yaşıyordum. Yani gerçekten hani 25 net Türkçe, 10 net falan sosyal yapıyordum. Matematik ve fenim biraz daha iyiydi onlara göre ama yani yine de tam top seviyede değildi. Burada hocalarım sağ olsunlar bana her hafta birebir ders verdiler. Her hafta Türkçe'de, coğrafyada, tarihte, felsefede bana ders verdiler. Benim netimi yükseltmek için ellerinden geleni yaptılar. Her hafta buraya sabahın erken saatinde de gelsem, akşam geç saatte de gelsem her zaman benimle ilgilendiler.
Onun dışında neden yöntemi tercih etmelisiniz konusunda da şunu söylemeliyim. Ya ben biraz fazla hareketli bir insanım. O yüzden böyle biraz dikkat dağınıklığım çok fazla vardı bundan önce. Ve ben hani 9'dan 11'de çok çalışkan bir insan değildim. Yani daha doğrusu hiçbir zaman hayatımda hiçbir çevresinde çalışkan bir insan olmadım. Burada bana nasıl çalışılabileceğini öğrettiler. Nasıl verim alabileceğimi öğrettiler. Ve bu şekilde ben başarılı oldum. Yani ben 30 dakikanın üstünde hiçbir zaman oturup ders çalışamıyordum ama burada yani arkadaşlarımla, hocalarımla beraber otura otura hep beraber 2 saati 3 saati devirebiliyorduk. Yani böyle bir avantajı da vardı. Bunun sonucunda ise zaten başarı kaçınılmaz oluyor. O yüzden kesinlikle yöntem dershaneni tercih etmelisiniz. Burası sizin geleceğinize yön verecek bir yer olacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz.